Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Baba ne oluyor? Niye geldik buraya?
Seninle biraz erkek erkeğe konuşacağız.
Ya sana basit bir soru sordum. Ne konuşuyordun Kader'le? Niye ağlattın kızı? Bak gene yurt meselesiyle ilgili değil, değil mi?
Hayır, hayır, değil. Bak, Kader senin arkadaşın. Sana gelip yalan yanlış bir şeyler söylerse sakın inanma.
Ne gibi şeyler?
Kader'in annesi eski kocasıyla bir velayet sorunu yaşıyor. Küçük kızıyla ilgili galiba. Kızını geri alabilmek için benim aracı olmamı, yardım etmemi istedi. Ben de aile meselelerine karışmak istemediğimi söyledim.
Bu durumun Kader'le ne alakası var?
Banu Hanım sanırım kızını bana karşı doldurmuş. Kız da geldi bana bağırdı çağırdı işte. Güney, lütfen annenin bu durumdan haberi olmasın. Yanlış anlar.
Bunda yanlış anlayacak ne var ki baba? Sen bana eksik ya da yanlış bir şeyler anlatmıyorsun değil mi?
Güney, sen bana güvenmiyor musun? Bugüne kadar ben sana yalan söyledim mi?
Söylemedin.
Hadi yemeğini soğutma.